Bu seyahat esnasında pek çok yeni arkadaşla tanıştım. Şimdi şöyle düşünün, siz bir seyahate gittiniz, yeni bir sürü insan var. Yanımda kızım var benim, değerlim, çocuklarımız hepimizin çok değerlisi.
Evet.
Ve birisi var, özellikle sizin çocuğunuzla çok ilgileniyor. Geliyor, onunla resim çektirmek istiyor bir bayan. Olgun yaşlarda bir hanım. Geliyor çocuğunuzla resim çektirmek istiyor, ona sarılmak istiyor, onunla birlikte zaman geçirmek istiyor, yanına çekmek istiyor. Ne düşünürsünüz?
Merhabalar, Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Şu bizim hani fal bakmak dediğimiz ya da zihin okumak dediğimiz şeyler var ya, yeni tanıştığımız insanlarla çok yapıyoruz.
Zihin okumak, fal bakmak, evet. Çok.
Genelde negatife yönelik oluyor bu.
Evet.
Siz bir seyahate gittiniz, yeni bir sürü insan var. Yanımda kızım var benim, değerlim, çocuklarımız hepimizin çok değerlisi.
Evet.
Ve birisi var, özellikle sizin çocuğunuzla çok ilgileniyor. Geliyor, onunla resim çektirmek istiyor bir bayan. Olgun yaşlarda bir hanım. Geliyor çocuğunuzla resim çektirmek istiyor, ona sarılmak istiyor, onunla birlikte zaman geçirmek istiyor, yanına çekmek istiyor. Ne düşünürsünüz? Ne yaparsınız? Hemen sorgulamaz mı? Yani Allah Allah.
Evet.
Bir şey bulmaya çalıştım. Nedendir acaba bilemiyorum ama gidip sorgulamadım.
Hı hı.
Ama soruyorsun tabii, yani niye acaba? Neymiş biliyor musun altından? Ne geldi sonra öğrendim.
Ne geldi?
Dolaylı yoldan. Bahar Yağmur'dan öğrendim bunu. Kızımdan öğrendim. Çünkü kızım öğrenmiş.
Ha.
Bu hanımefendinin kızının adı Bahar. Çok genç yaşta çocuğunu kaybetmiş.
O.
Benim Bahar Yağmur'uma benzeyen bir kızı varmış.
Hımm.
Ve onda onun sıcaklığını arıyormuş. Siz de düşünmüştünüz. Ya o kadar önemli ki yeni tanıştığımız insanlara yaklaşımı sorgulamamız, bence açık iletişim en doğrusu. Gidip sormak. Doğru cevabı alıp alamamak, burada bilemiyorum tabii ne kadar doğru cevap alınır ama o değerlendirmeyi yaparken senaryo falan yazmaya gerek yok.
Gerek yok.
Açık, net gidip hayırdır, nedir diye sorulabilmesi gerekiyor. Yani yeni tanıştığımız insanlarla olan iletişimimizde o dediğin senin fal bakma, senaryo yazma, bunlara gerek yok ya.
Hı hı.
Açık iletişim yoksa çok zarar veriyor çünkü.
Hiç gerek yok.
Öyle değil mi Sezen? Genelde biz kafamızdakilerden yola çıkıp kendi kararımızı düşünüyoruz, veriyoruz.
Kesinlikle öyle.
Böyle olduğu için şöyle, bak bu da böyle diyoruz.
Evet. Yargısız infaz yapıyoruz. Hiç sorgulamıyoruz. Neden? Çünkü biz öyle öğrendik. Bu bir düşünme tarzı aslında. Annelerimizden, anneannelerimizden bize böyle geldi. Ama hiç şunu düşünmedik. Ya bunu ben öğrendim ama bu davranışımın altında acaba neler var? Ya da karşımdaki insan benim bu davranışımdan nasıl etkileniyor diye hiç sorgulamıyoruz. Çünkü biz hepimiz mükemmeliz.
Tabii.
Asla kusur kabul etmiyoruz. Ve dolayısıyla Bu kusursuzluk kisvesi altında zihin okuyarak ve fal bakarak insanlara yargısız infaz edip hükümle bağlıyoruz.
Evet.
Hemen orada şak diye yaftalıyoruz. Tam anlamıyla doğru cümle bu.
Yani ya şüpheci yaklaşıyoruz.
Yaftalıyoruz aslında.
Neden öyle? Bir dakika, ne var? Hep altında bir şey arama. Şüpheci, iyi, yani neden iyi olsun ki mi? Bilemiyorum nedir bizi oraya götüren.
Ya olabilir, şüpheci de olabilirsin ama bunu bir doğru iletişim şekliyle kafanda var ise bir şüphe sorarsın. Karşı tarafı rencide etmeyecek şekilde öğrenmek istediğini net şekilde ifade ederek hayal dünyasından çıkarsın. Resmen hayal dünyamızda kendi kendimize konuşuyoruz.
Senaryoları yazıp, senaryoları oynayıp herkesi yerine oturtuyoruz.
Evet, fal bakarken ve zihin okurken madem yapıyorsunuz, kabul de etmiyorsanız lütfen bu davranışınızın karşı tarafı olan maliyetini en azından sorgulayalım.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Yani bunu yapabiliriz herhalde.
Kendinize bir sorun.
Evet.
Ben ne aşamadayım? Bu tarz şeyler yapıyor muyum? İletişimimde ben nasılım? Nasıl bir düşünce yapısına sahibim? Karşı tarafla başka yeni tanıştığım insanlar, özellikle yeni tanıştıklarımızla, yeni tanıştığım, yeni hayatıma girmiş insanlara karşı acaba hüsnü zanda bulunuyor, onlar adına fal bakıyor, onların zihnini okuyor muyum ben?
Evet. Okuyor muyum?
Ben kimim? Kendimizi farkına varmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Kısaca bunu paylaşmak istedim.
Aynen. Ağzına sağlık Birgül'cüm. Belki alışkanlıklar kolay bırakılmıyor. Yani bunları söylerken amacımız kimseyi burada suçlamak ya da zan altında bırakmak değil.
Değil.
Öğrenilmiş davranışlarımız var. Hepimizin ki ben bile diyorsun o kadar farkında olmama rağmen o kadar bilinçaltımıza yerleşmiş ki öyle bir kodlanmışız ki ister istemez o çamura basmamak için aslında zıplıyoruz ama ayağımız bir şekilde bulaşıyor.
Evet, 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 evet.
O noktada, bulaştığı noktada farkına varıp bir daha o çamurun üstünden atlamamak aslında.
Evet.
Amacımız bu. Benim düşünce tarzım nedir? Ben insanlara nasıl yaklaşıyorum? Nasıl iletişim kuruyorum? Benim iletişim şeklim ne?
Hı hı, hı hı.
Yani en basit. Düğümün çözüldüğü yer kendimiziz çünkü. Burada suçlu aramaya gerek yok. Kimseye atıfta bulunmaya gerek yok. Kendimiz. Çıkış noktamız kendimiz. Kadınlar ortak değerimiz.
Evet.
Bu slogan altında çok güzel projelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.